Ve zaman daralıyor. Bitcoin ve altcoin borsalarından KuCoin hacklenirken tam yüz elli milyon dolarlık saldırı daha da derinleşirken hackerlardan, evet hackerlardan sana, bana, tüm kripto para yatırımcılarına çok önemli bir mesaj geliyor ve hackerlardan gelen bu mesaj bence elinde Bitcoin, altcoin olan veya almayı düşünen herkesi de çok yakından ilgilendiriyor. Lütfen dostlar bu bölümü çok dikkatli izleyin ve dikkatinizi çekmek istiyorum. Borsalardaki Bitcoin miktarları da suyunu çekmeye başladı ve acaba neden diye sormak istiyorum. Yeni bir sert bir dalga mı geliyor? Evet, çünkü Bitcoin'de yeşil bölgeye girdik ve gerçekten sonuna çok yaklaştık. Dostlar, KuCoin'deki bu büyük saldırıya rağmen bir Ekim'de, yani yarından itibaren önümüzdeki birkaç günde Bitcoin'de ekstra sert bir hareket gelebilir mi? İşte hem bunu analiz edeceğiz hem de tüm bu gelişmeler ışığında, yeni gelişmeler ışığında kripto para yatırımcıları önce para kaybetmemek ve sonrasında da mümkünse güzel güzel kazanmak için nelere mutlaka dikkat etmesi gerekiyor gibi gibi böyle en çok ihtiyaç duyduğunuz konuları masaya yatıracağız ve iyi bir borsa seçmek için de nelere bakmak gerekiyor. Buna yönelik de güzel bir tüyo vereceğim size. Ayrıca dostlar en büyük altcoin'lerin en önemli destek ve dirençlerini de en çıplak haliyle masaya yatıracağız ve link demek istiyorum. Evet, chainlink demek istiyorum size. Link'te özel ve büyük bir para kazanma fırsatı da olabilir. O nedenle link için özel bir analiz yapacağız bu bölümde. Ve tabii hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde şimdi ne olacak? Yani alalım mı satalım mı? Elimizde varsa saklayalım mı? Bunları işte böyle en şeffaf haliyle yatırım tavsiyesi vermeden konuşacağız. Ve bir de dostlar bu bölümün sonunda Ledger çekilişimiz var. O bölümde mutlaka izleyin. Formu doldurup kanalıma abone olup zile dokunan ve videolarımı beğenip yorumlarını bol bol yazan bir kişi bizden işte gıcır gıcır bir Ledger kazanacak. Şimdi ne yapıyoruz? Bam bam başlıyoruz. Dostlar sizden çok fazla mesaj geliyor. KuCoin'de yüklü miktar param kaldı, ne olacak, alabilecek miyim diye çok fazla mesaj geliyor ve gerçekten üzülüyorum ama şimdi KuCoin'de paranız kalsın veya kalmasın nelere dikkat etmeniz gerektiğini az sonra en şeffaf haliyle anlatacağım. Fakat nedendir bilinmez ama borsa hacklenmelerine karşı ben bu işin çok da masumane olduğunu düşünmüyorum. Özellikle DeFi çılgınlığının arttığı bugünlerde organize operasyonlar yapılırken şu tweet'e lütfen çok dikkatli bakmanızı istiyorum sizden. Diyor ki, bakın ekranda görüyorsunuz, diyor ki borsaların hacklenmeleriyle vergilerden kaçınmaları arasında bir bağlantı olabilir diyor. Kore Vergi Dairesi mesela Bithumb borsasına otuz milyon dolar vergi ödemesini söylüyor. Bithumb on iki gün sonra nedendir yani zamanlama çok manidar ama tam otuz beş milyon dolarlık bir hack saldırısı yaşıyor. Upbit elli altmış milyon dolarlık vergi ödemesi gerekiyor ve elli milyon dolarlık hack saldırısı Upbit'in başına geliyor. Yani elbette KuCoin'de bu oldu ben demek istemiyorum.
Ama yeri gelmişken bu ilginç ve pek de masumane olmayan bağlantıyı da sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle KuCoin'de paranız kaldıysa bakın gerçekten geçmiş olsun. Umarım alabilirsiniz. Sigortadan karşılanacağı falan söylüyor. Yani umarım öyle olur ama ben yatırımcıların mağdur edilmeyeceğini de düşünüyorum. Yani orada birazcık bunu umut ediyorum. Bu arada KuCoin hack'i de şöyle gerçekleşti. Onu da söyleyeyim. Bilin ki bakın bunları da bilin ki benzer belirtileri başka borsalarda yaşarsanız bunları erkenden tahmin edin. Şimdi kullanıcılar kullanıcılar KuCoin'de önce para çekememeye başladılar. KuCoin ekibi bunun genel şöyle standart bir sorun olduğunu düşünse de gerçek çok daha farklıydı. Çünkü tam yüz elli milyon dolarlık tokenlar bir anda KuCoin'in hesaplarından buhar olup uçmaya başladı. Ya aman Allah'ım, gerçekten koskoca borsanın paraları erimeye başladı ve on iki bin Ethereum'a yakın Ethereum önce borsadan çalınırken sonrasında Maker, OmiseGO, YFI gibi tokenlar çalındı. Aynı anlarda benim de bu kanalda analizlerini paylaştığım CryptoQuant şirketi çok büyük miktarda Bitcoin'in KuCoin cüzdanlarından çıkarıldığını, gönderildiğini tespit etti ve bu arada bakın şunu söyleyeceğim. Bu tarz hacklenmeler, sistem karışıklıkları maalesef oluyor. Yani keşke hiç olmasa ama bence artık iyi borsayla kötü borsa arasındaki fark ne biliyor musunuz? Bu hacklenme olaylarında kullanıcılara bu işi ne kadar yansıtıyorlar? Yani maddi ve süresel açıdan ne kadar yansıtıyorlar? Borsa hızlıca hayatına kaldığı yerden devam ediyor mu? Ve kullanıcılar bu olayı kayıpsız ve önemsiz bir şey gibi görüp atlatabiliyorlar mı? Bence gerçekten asıl farkı bu yaratıyor. Dolayısıyla KuCoin'in üstünü hemen böyle kalın kalemle çizmiyorum. Biraz zaman veriyorum. Peki Bitcoin, altcoin alan, satan tüm kripto para yatırımcıları şu saatten sonra, şu günden sonra nelere dikkat etmeli derseniz de bakın borsalar evet sizin kendi paranızı onların üstünde tutmanızı isterler. Çünkü nakit bir güçtür. Çekip gitmenizi istemezler. Dönüp dönemeyeceğinizden endişeli olabilirler. Bir şirket olarak hayatta kalmak için gösterdikleri bir refleks olarak da düşünebilirsiniz. Fakat dostlar işte tam bu noktada kendi paranızı kendiniz koruyacaksınız. Kripto para borsaları ben hep dediğim gibi abi Migros, Carrefour gibi böyle bunları bir süpermarket olarak görmek lazım. İşinizi yapacaksınız ve çıkacaksınız ama bu noktada isterseniz kaybetseniz bile üzülmeyeceğiniz bir miktarı borsada daha hızlı aktif alsat yapmak için tutabilirsiniz. O tamamen sizin bileceğiniz iş ama bu noktada kendi cüzdanınız olsun dostlar. Hatta tek cüzdanda da bu arada yetinmeyin. Mümkünse onu da dağıtın. Bütün yumurtaları tek sepette toplamayın. Ayrıca bana sorarsanız tüm yatırımınızı da kripto paralara falan yapmayın. Yani all in dediğimiz şekilde bu işlere girmeyin dostlar. Altındır, gümüştür, bu tarz böyle arzı sınırlı varlıkları da sepetinize eklemeyi düşünebilirsiniz. Onlar dışında Netflix'tir, Facebook gibi böyle şirketlerin hisse senetlerinde almayı düşünebilirsiniz. Ya bu şunu demek istiyorum aslında. Nasıl ki tüm paranızla gidip Ethereum almak yanlışsa o parayı Ethereum'dur, Bitcoin'dir birkaç böyle başka altcoin'e dağıtmak gerekiyorsa tüm paranızla da gidip böyle kripto para almak bana yanlış geliyor. Dağıtın abi, dağıtabildiğiniz kadar dağıtın. Özellikle bol sezon dediğimiz yükseliş zamanları Borsalarda dönen paralar da haklı olarak arttığı için hackerların gerçekten ağzı sulanıyor. Bakın abi, başta dediğim gibi KuCoin'den tam yüz elli milyon dolarlık kripto para çalan hackerlar blockchain'e not your keys, not your coins mesajını yazıyorlar ve tüm kripto para yatırımcılarına adeta haykırıyorlar, meydan okuyorlar ve şifreler de sizin değil, coinler de sizin değil diyor. Yani bu tabi bu mesaj, bakın bu mesaj yeni bir hack dalgasının başlangıcının işaret fişeği de olabilir veya hackerların KuCoin'le alıp veremediği özel bir şeyler varsa ona karşı yapılmış bir intikam şovu da olabilir ama kullanıcı gözüyle bakın, kullanıcı gözüyle kripto para borsası kullanmakla çalışanı olmak gerçekten çok başka şeyler. Çalışan olduğunuz zaman, hele ki yazılım tarafındaysanız borsanın güçlü ve zayıf yönlerini çok iyi bilebilirsiniz. Dolayısıyla borsa hacklenmeleri yeni bir şey değil. Fakat yeni bir hack dalgası başlayabilir. Amacım, amacım bu noktada sizi telaşlandırmadan korumak dostlar. Ha olmayabilir de, umarım olmaz. Ama siz Kripto Sözlük izleyicileri sanki olacakmış gibi gerçekten hazır olmalısınız ki sizin bu kanalı izlemeyenlerden kesinlikle net bir farkınız olmalı. O yüzden hangi borsa olursa olsun kaybetseniz bile üzülmeyeceğiniz rakamları bence borsada tutun. İşlemlerinizi yapın. Büyük paralarla işlem yapacaksanız da işleminizi yapın ve çıkın dostlar ki KuCoin'deki gibi hacklenme olayı sonrası eyvah işte büyük param gitti ben ne yapacağım tarzı böyle durumlar başınıza gelmesin. Şimdi Bitcoin'le tam gaz devam ediyoruz dostlar, devam ediyoruz. Evet, durmak yok. Şimdi KuCoin hack vakası ne mutlu ki Bitcoin'in fiyatını biliyorsunuz pek sarsmadı. Yani fiyatını düşüremedi. Önceden olsa nasıl oluyordu abi? Alın size bakın şu yüz elli milyon dolarlık hack sonrası mükemmel ötesi bir düşüş sebebi. Gerçekten o dönemlerden geçtik ama artık ne mutlu ki Bitcoin'in ayakları bence daha sağlam şekilde yere basıyor. Fakat bakın KuCoin hacklenme olayın etkileri bence henüz geçmiş değil. Çünkü borsalardaki Bitcoin miktarları çok sert şekilde düşüyor. Muhtemelen büyük ve küçük yatırımcılar KuCoin olayından çok etkilendiler ve kendi Bitcoin'leri de çalınmasın diye borsalardaki Bitcoin'lerini çekmeye başladılar. Bu aslında bir bakıma kötü bir haber, bir bakıma iyi bir haber. Kötü bir haber çünkü bu tarz panikler Bitcoin'e genelde zarar verebiliyor. Fakat iyi tarafı da şu ki yatırımcılar bir anlık panikle Bitcoin'lerini borsalardan çektiler, yani satmamış oldular. Unutmayın, borsaya genelde satmak için Bitcoin gönderilir. Siz arabanızı mesela satmak için sahibinden koma koyarsınız değil mi? Yani aynı hesap, satmak istemediğiniz şeyi sahibinden koma koymazsınız. Bu kadar basit. Öte yandan borsalardaki Bitcoin rezervlerinin düşmesi de Bitcoin'in biraz daha hacimsizleşmesine, hareketsizleşmesine neden olabilir önümüzdeki günlerde. Yani böyle çok ani şekilde gelişen KuCoin hackinden kaynaklı olarak bir Ekim döneminde Bitcoin'de ekstra bir hareket gelmezse bilin ki KuCoin'in hack'inin etkileri devam ediyor. Piyasada ağır şekilde devam ediyor. Bunu teyit etmek isterseniz bakın CryptoQuant'tan siz de aynen bakabilirsiniz. Ve Bitcoin'in teknik analiziyle devam ediyoruz. Bakın abi, başta söylediğim gibi zaman daralıyor. Bitcoin'i ekranda gösterdiğim yeşil bölgeye şu an giriş yapıyor dostlar ve bu yeşil bölgenin olayı da şu. Bitcoin'de iki yüz dolarlık bir hareket alanının içine gerçekten sıkışmaya başladık. Nasıl ki geçen hafta bakın sarıyla çizdiğim yere Bitcoin biz çizdikten sonra sanki böyle kalemle koymuşuz gibi geldi. Aynen şimdi de bu bölgede benzer bir hareket yaşanabilir. Bakın dün Telegram kanalında da yazdım. Bitcoin eğer on bin altı yüz doların altına düşmeden on bin sekiz yüz elli doların üzerine çıkabilirse evet işte o noktadan sonra Bitcoin sert şekilde yükselebilir ve tepe noktası olan, en uç noktası olan on bir bin beş yüz dolardaki dirençli bölgeye kadar, oraya kadar gelebilir ama illaki en tepeye kadar uğrayacak diye bir şey yok dostlar. Ha bu gerçekleşirse yol üstünde karınızı almayı sakın ola unutmayın. Kar cebe yakışır ve sizi oyunda tutar. Bunu da asla aklınızdan çıkarmayın. Peki şimdi bu noktada Bitcoin alır mıyım derseniz de evet, toplam bütçemi yüzde otuz civarıyla Bitcoin alabilirim. Ama baktım inceden böyle Bitcoin yükselmeye başladı, tamam mı? on bin sekiz yüz elli dolar üzerinde, hatta on bin dokuz yüz dolar bölgesine tutunmaya başladı. E birazcık da risk alarak o bölgeden bir miktar daha alabilirim. Yalnız bakın Bitcoin'in hareketleri de burada çok önemli rol oynayacak. Ağzım gözüm diyerek böyle yavaş ve isteksiz şekilde davranıyorsa, oralarda böyle bir hani daha sıkıcı bir şekilde dolanmaya başladıysa aynen kırdığı gibi düşme ihtimali de olabilir. Dolayısıyla alış stratejilerim Bitcoin'i eğer güçlü ve kuvvetli şekilde yükselmeye başlarsa geçerli olabilir. Bunu da söyleyeceğim. Fakat bunlar yatırım tavsiyesi değil, sadece kişisel fikirler. Şu noktada elimdeki Bitcoin'i satar mıyım derseniz de bakın çok samimi bir şey söyleyeceğim size. Evet, şu an büyük resimde bir yükselen takozun içerisindeyiz ve bu takozun sonu da her zaman olmasa da genelde düşüş olduğu için Bitcoin er ya da geç on bin altı yüz dolara denk gelen, şimdinin on bin altı yüz dolarına denk gelen bu desteğin altına düşebilir. Zaten düşebilir ama hazır bu kadar beklemişken yeşil bölgedeki olası fırsatı da kaçırmak istemem. En azından bir süre, birkaç gün daha bekleyebilirim. Ama şunu da unutmamak lazım. Her ne kadar KuCoin borsasının hacklenmesi bir Ekim dönemindeki C M E'deki vadeli Bitcoin işlemleri olayı var ya, onun, onun getirebileceği ekstra bir hareketin belki de ekstra bir yükselişin etkisini bir tık azaltacak gibi olsa da en azından birkaç gün daha ben şansımı denerim dostlar bu bölge içerisinde. Çünkü dediğim gibi tam iki yüz dolarlık bölge içerisinde sıkışmaya başladık. Elimde Bitcoin saklıyorsam da evet bir kısmını ben zaten saklıyorum ama bir kısmını da bir süre önce satıp dokuz bin altı yüz dolardaki fiyat boşluğunun düşüşünü değerlendirmek üzere dokuz bin yedi yüz dolar bölgesine alışımı zaten girdim, bekliyorum dostlar. beş altı ay geçse de hiç önemli değil. Eninde sonunda on bir bin sekiz yüz dolardaki fiyat boşluğunun tıpış tıpış geldiği gibi bunun da gelebileceğini düşünüyorum. Ama bunlar yatırım tavsiyesi değil. Hele ki küresel salgının tekrar böyle canlanma ve Amerikan borsalarının buna bağlı olarak tekrar patlama ihtimali, Dünyada artan savaşlar ve The Economist dergisinin Bitcoin ve altcoin'leri net şekilde etkileyebilecek peş peşe iki tane önemli tahmini Bitcoin'e ekstra hareket getirebileceğini de biliyorum. Tamam, Bitcoin krizlerden besleniyor eyvallah ama unutmayın on iki Mart'taki tüm dünyadaki sert düşüşler her zaman olacak. Bu artık doğanın kanunu gibi bir şey. Ha, kısa vadede bugün yarın bunu beklemiyorum. O ayrı bir şey ama bu arada The Economist'in iki önemli tahminini önceki videolarda anlattım. Onları da izleyin dostlar izlemediyseniz. Ve şimdi devam ediyoruz, devam ediyoruz. Ethereum, Ripple X R P ve Waves gibi tüm altcoin'leri istisnasız şekilde etkileyebilen altcoin market cap analizini yapacağız ve öncelikle bakın ekranda görüyorsunuz. Önceki videolarda paylaştığım Tobo'dan kaynaklı düşüş tehlikesi yüz yirmi bir milyar doların üzerinde kaldıkça bence şu an en azından ya ertelenir ya da gerçekleşmez. Ha, bu yükselen takozun sonu yine düşüş olabilir ama yüz yirmi yedi milyar doların altına kırmadıkça yükseliş hattı içerisinde biraz daha biraz daha gidebilir. Ha, alır mıyım, satar mıyım yoksa saklar mıyım derseniz de bakın yüz yirmi yedi milyar dolara değil de yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuz milyar dolara yükselirse hat içerisinde yükseliş umudum artar ve dönüp bir miktar daha alabilirim. yüz yirmi yedi milyar doları kırar ve takozun altına düşerse de satmayı düşünebilirim. Çünkü takoz sert şekilde kırılabilir. Uzun vadeli saklarım ama uzun vadeyi konuşacak olursak uzun vadeli saklarım ama kısa vadeli de dediğim alanların altına düşerse satarım diyerek şimdi devam ediyorum dostlar. Bakın evet, o çok beklediğiniz kısa ama öz link analiziyle programa devam ediyoruz. Bakın linkte on dokuz Ağustos'tan beri devam eden bir alçalan takoz var. Şöyle iniyoruz. Fakat henüz teyidi alınmasa da çok olağanüstü bir durum olmazsa pozitif buralardan ayrılabilir. elli günlük hareketli ortalama alttan alta linki, linki fiyatını desteklemeye başlamış ve bu destek devam ederse önce on dolar otuz sent bölgesine, sonrasında da on bir dolara denk gelen direnci kırması gerçekten an meselesi olabilir. Bu dirençleri kırar ve tutunabilirse zaten sert bir yükseliş gelebilir. Şu an alım yapar mıyım diye soracak olursanız da bakın yine de kanal içerisinde olduğu için şu an yapmam. Gerçekten üzerine çıkıp tutunduğunu bana gerçekten link gösterirse, bana ispatlarsa işte o zaman hiç vakit kaybetmeden ama kademeli şekilde bakın yani parça parça alabilirim. Ha, hemen paramı gidip böyle löp diye hepsiyle almam. Buna da dikkat çekmek istiyorum. Çünkü uzun süredir devam eden bir alçalan takoz var. Bunu kırması gerçekten biraz zor olabilir. Kıramazsa ilk aşamada sekiz dolar yetmiş sente kadar inme ihtimali var. O yüzden evet, burada teknik olarak güzel bir yükseliş fırsatı var gibi duruyor. Fakat büyük zarar etmemek için, tabiri caizse terste kalmamak için kademeli şekilde takip etmek ve işte uygun yerlerde almakta fayda olabilir. Yine de yatırım tavsiyesi değil, sadece kişisel fikirlerdir. Benim düşüncelerimle hareket etmeyin sadece diyerek Ledger çekilişimizle olaya devam ediyoruz. Ve başlıyoruz, başlıyoruz dostlar. Gerçekten çok büyük bir katılım oldu. Bu büyük teveccüh için herkese çok teşekkür ediyorum. Tam tamına altı yüz doksan dört kişi katılmış dostlar. Hemen şöyle random nokta org'a girelim. Açılsın şöyle. Evet.
Şuraya altı yüz doksan dört yazalım. İlk seçeceğim kişi asil kazanan olacak. Ondan sonra da tam dört tane ya da üç tane de yedek seçeceğim dostlar. Evet, basıyorum, basıyorum, bastım. Basamadım, bastım. iki yüz yirmi. Evet, iki yüz yirmi bizden Ledger'ı kazanan. Evet, kim kim iniyorum, iniyorum. iki yüz Ahmet. Ahmet, şimdi ben mail adreslerini ve soyadlarını kapattım ki hani böyle halka açık şekilde bunları ilan etmeyelim. Şunu şöyle açıyorum. Ahmet Turhan. Ahmet Turhan bizden Ledger kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. Asil kazananımız oldu. Ve şimdi dört ya da üç tane de yedek seçiyoruz. yüz elli numara. yüz elli. Evet, yedeğimizi de şöyle hızlıca seçelim. yüz elli nerede nerede nerede? yüz elli yüz elli Mete. Mete soyadı Mete Çapar bizim ilk yedeğimiz oldu. Geçiyorum. üç yüz otuz dört numara. üç yüz otuz dört nerede? üç yüz kırk dört. üç yüz otuz Halil. Halil doğru değil mi? Evet, Halil. Şöyle Halil Gelirli bizim ikinci yedeğimiz oldu ve dört yüz elli bir numarada bizim son yedeğimiz olacak. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Emre. Emre, Emre Top da bizim üçüncü yedeğimiz oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile dokunun, videolarımı beğenip yorumlarınızı bol bol yapın. Ve en kısa zamanda yepyeni çekilişlerle de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.